30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 102. yılı onuruna düzenlenen resmi törenlere Balıkesirliler büyük ilgi gösterdi. Törenlerde il protokolü ve vatandaşlarla bayramlaşan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın yaptığı konuşmada "Balıkesir'de milli birlik ve beraberlik her zaman esastır. Biz böyle gördük, böyle yapmaya devam edeceğiz." dedi. Balıkesir Valiliği himayesinde düzenlenen 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlama töreni il protokolünün Atatürk anıtına çelenk sunulmasıyla başladı. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve tüm şehitlerin manevi huzurunda saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Vali İsmail Ustaoğlu, Hava Kuvvetleri Lojistik Başkanı Tüm General Hüseyin Duman ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın ile birlikte makamında tebrikleri kabul etti. Valilik makamında gerçekleştirilen tebrikat töreninin ardından il protokolü Kuvayi Milliye Meydanı'nda düzenlenen kutlama programına katıldı. milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım. Bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Asker diye. Ey Balıkesir! Düşmanı döndürecek kuvvet namlunun ucundadır. Kul, nekeden, gövende bana da bana da herber Işın savaşın kartalı Yüksek yerlerde açan çiçeğim Süngüyle tarihi yazan erler Kahramanları Geçiyor Selam onu yücelten yenilmez güce selam Tarihten devletler silen milletiz Öğretilmiş evet, şey olan Etinden, kanından duymalısın Hepimiz için büyük bir bayram, zafer bayramı Bu topraklar için canını veren, kanını veren, Gazi olan, şehit olan Bütün ama bütün kahramanlarımıza mekanları cennet olsun Gazilerimizin hayatları var olsun sağlıkla, sıhhatle hayatlarını devam ettirsinler. Ama en önemlisi bu topraklara bize vatan yapan Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, bu topraklar için mücadele eden herkesin önünde de saygıyla eğiliyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Balıkesir Kuvayi Milliye'nin baş şehri. Evet. Onun için Balıkesir genelinde milli birlik, milli beraberlik her zaman esastır. Evet. Biz böyle gördük, böyle yapma, öyle devam edeceğiz. Her zaman da böyle olacak. Bu topraklarda ilk kurşun ve son kurşun atıldı. Bu toprakların o güzel anılarına, o güzel kahramanlarına, en başta da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hem kendisine, hem eserlerine, hem ilkelerine, hem onun gösterdiği yola Yok. devam edeceğiz. <laughs>